Bugün sizlere KAYRASAN Grup'tan sesleniyoruz. Yanımızda kurucu ortaklarından Fatih Vahdi Gündağ Beyefendi var. Firmanızın kuruluş ve gelişim sürecine değinmek istiyorum. Nasıl bir, bir yol ilerledik?
doksanlı yıllarda Niğde'de ticarete başladık. Memleketimiz olması hasebiyle araç işinde, galeri işinde. Daha sonra İstanbul sürecimiz oldu. iki binli yıllarda İstanbul'da devam ettik. iki bin onlu yıllarda şirketleşerek ve şu anki ortağım aynı zamanda dostum Vali Yasin Bey ile bir birliktelik sağladık iş anlamında. Daha sonrasında şu anki grup pozisyonuna kadar sürekli yükselerek geldik hamdolsun.
KAYRASAN Grup'ta ne tür hizmetler sunuyorsunuz?
Öncelikle ihracat, yurt dışına çalışıyoruz. Gıda ağırlıklı ama farklı şeyler de olabiliyor. En son İtalya'ya Türk hamam ve sauna gönderdik mesela. Onun dışında inşaatla iştigal ediyoruz. Memlekette yapsat, arsa, gayrimenkul üzerine. Yine İstanbul'da tadilat işleri yapıyoruz. E-ticaret kısmımız var. Favoriko nokta com sitemiz var. Diğer online pazarlarda ticaret yapıyoruz. Aynı zamanda kozmetik üzerine bir yerimiz var. Eşim ilgileniyor. Bayanlara yönelik bazı işlemler ve bazı kozmetik ürünleri satıyoruz. Yine yurt dışı nakliye ile alakalı Overseas diye bir kurumumuz var. Ve şu an yeni de sağ olsun yine aile dostumuz Kamuran Bey'den Balkan Burger'in İstanbul bayiliğini aldık. Onun çalışmalarını yapıyoruz.
Başarılar sizlerle olsun Fatih Bey. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. Son olarak söyleyeceğim şey, insan niyetini halis tutar. Doğru gayretle dürüst çalışırsa benim inancıma göre yaratıcı da onun yolunu açar.
Başarılar sizlerle olmaya devam etsin.
Teşekkürler, çok sağ olun. Size de iyi çalışmalar. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, bugün sizlere KAYRASAN Grup'tan seslendik. Yanımızda kurucu ortaklarımızdan Fatih Vahdi Gündağ Beyefendi bizlerleydi. Firması ile ilgili çok güzel bilgiler aktardı. Gelişen ve değişen dünyada ekonomi sizlerle olsun efendim.